İnsan nedir? İnsanın var olma amacı nedir? Bu büyük sorulara yaşam içinde cevaplar ararız. Antik toplumlarda insan, içinde yaşadığı doğayla bir bütün olarak görülüyordu. Bütünün uyum ve denge içinde var olabilmesi için insanın çevresine karşı olan sorumluluklarını fark etmesi önemlidir. Hepimiz daha iyi, daha uyumlu, daha mutlu bir dünyada yaşamak isteriz. Dünya Etik Günü nedeniyle bir kez daha insani değerleri, erdemleri, gönüllülüğü ve sorumluluk duygusunu hatırlıyoruz. İnsan ancak çevresindeki varlıklara saygı ve sevgiyle davrandığında, diğerlerinin mutluluğu için bir katkı sunduğunda, bilinçli bir şekilde yaşama sanatını uyguladığında mutlu olabilir.